Cumhuriyet ve Adalet Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Sevim aramızdadır. Düğün sahibi adına hoş geldiniz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz diyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Arkadaşlar, bugün burada olmaktan çok mutluyum. Burada düğün sahiplerimiz, içeri girişte de dediğim gibi her canlı bunu tadacaktır. Size de Allah belasını mesut etsin sizleri. Allah bahtınızı güzel eylesin. İnşallah uzun uzun, uzun ömürlü yıllar geçirmenizi diliyorum.
Evet, Sayın Sayın Genel Başkanım, Allah razı olsun, teşekkür ettik. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah yolunuzu açık etsin, eylesin. Romanlar her zaman sizin arkanızdadır Sayın Başkanım. Evet, buyurun Sayın Nevzat.